Afyon mutfağından vişneli ekmek kadayıfı. bir adet orta boy hazır ekmek kadayıfı, yarım kilo vişne, iki su bardağı toz şeker, beş su bardağı su. Üzeri için kaymak ve vişne. Vişneli ekmek kadayıfı yapıyoruz. Günün ikinci yemeği olacak. Şöyle güzel bir ekmek kadayıfı bulmanız gerekiyor. Bu İstanbul'da yapılıyormuş. Çok enteresan.
Evet.
Afyon'da çok meşhur ama İstanbul'da üretiliyormuş.
Evet. Evet.
Islatıyorsun bunu.
Hı Islatalım biraz ılık suyla.
Bildiğiniz köfte yaparken ekmeği ıslatırız ya.
Gerçekten Nursel'cim ekip <laughs> kalabalık ama bu zor bulduk yani bunu.
Onun gibi ıslatıyoruz.
Bulmakta da zorlanıyoruz.
Zorlandın mı?
Evet, bu bulmakta zorlandım bunu.
Bu bildiğimiz ekmek değil mi? Böyle mayasız bir ekmek mi, mayalı mı sence?
Evet. Heh. Nursel'cim bunları hiç evlerde yapılmıyor. Bu dışarıda her bütün firmalar dışarıda alıyor ama zannedersem mayalı olabilir.
Hmm. Biliyorum, dışarıda yapılıyor. Hı hı.
Bunu böyle ıslatıyoruz.
Hemen ıslandı bile.
Islandı.
Bunun bir özelliği.
Bunu çok su çekmesin, süzelim.
Ha, olur, tamam.
Hı hı, süzmemiz gerekiyor. Bir kilo şeker yeterli.
Bu bir kilo mu?
Yok, bir kilo. O, o zannedersem bunun yarısını ilave edelim.
Ne kadar ölçebiliriz?
Bir buçuk falan yani. Bir buçuk kilo falan.
Şöyle yapayım ben, bardakla ilerleyeyim istiyorsan.
Hı hı.
Sen bana dur de.
Nursel'cim ekmek kadayıfımız da küçük ya, bu yeterli.
Peki. İki bardak şeker.
Çok da...
Hoş geldin, gel.
Merhaba, hoş bulduk.
Gel.
Kolay gelsin.
Hoş geldin. Adın ne?
Merve Demir, ben Sultan Hanım'ın kızıyım.
Merveciğim, hoş geldin. Sonra nasıl ilerliyoruz? Hem ilerleyelim hem tanışalım Merve'yle.
Sonra nasıl ilerliyoruz? Sonra suyumuzu.
Tamam. O da bardakla mı?
Hı hı.
Gel. Ne yapıyorsun sen? Ee, kardeşin de sen de bizim sektördenmişsin.
Evet, evet. Üç kardeşiz.
Hı hı.
Abim e, aynı sektördeyiz. Kardeşim inşaat mühendisi.
Ne yapıyorsun? Ee, sunuculuk mu yapıyorsun?
Ben, ha evet, sunuculuk yapıyorum.
Nursel'cim altı bardak su
Ben belediyelerle çalışıyorum.
Hı hı.
ilave edelim.
Şey, organizasyonlarda mı?
Evet, özellikle yaz döneminde konser, festival, her türlü etkinliklerde belediyelerle irtibat halindeyiz. Sunumu ben üstleniyorum.
Ben altı bardak dedim ama bardağımız büyük, beşte bırakalım.
Olur. İki bardak şeker, beş bardak su.
Hı hı.
Şimdi ben bu konuyla ilgili çok komik bir şey anlatayım. Ben şimdi böyle konuşuyorum ya, çok hani ekranda nedense şey değilim, hani hiç kasmıyorum, öyle rahatım ekranda. Ee, kulakları çınlasın, benim arkadaşım var Evren. Sen bu arada gel istersen onunla ilgilen, ben sana anlatayım.
Ha, Ben ben yaşıyorum.
Annen onu yapsın. Gel. Beş bar, iki bardak şeker, beş bardak su, e, yarım kilo da vişne.
Normalde, normalde Nursel'cim şunu ben hanımlara söylemek istiyorum. Normalde iki bardak şeker, üç bardak su. Ama şimdi vişneden de tad alacağı için şekerli, onu göz önünde bulundurun.
Şeker diyecek. Tamam. Bize şu ölçü lazım.
Hı hı, aynen.
Dolayısıyla bu gayet normal. Şimdi Evrencimle bir organizasyonda, yine bir festivalde çok değerli böyle sanatçılarla işte bize teklif geldi. Biz de atladık gittik bir ile. Bu çok konuşan Nursel.
Bir kaşık alabilir miyim?
Böyle gayet rahat olan Nursel. Anam, kalabalığın önünde yok konuşamıyorum.
Asla konuşamıyorum. İki lafı bir araya getiremedim. Yani ekranla mesela belki sen şimdi e, kamerada daha zorlanacaksın. Belki toplulukta çok rahat edeceksin. Kıpkırmızı oldum. Konuşamıyorum. Sürekli evreni dürtüyorum. <laughs> Söyleyeceğimi unutuyorum. Bayağı zorlanmıştım. Çok gülmüştük sonrasında.
Ama Nursel'cim gerçekten burası bambaşka bir şey.
Evet.
Merveciğim istersen şekerini sen burada karıştırırken biz patlıcan böreğimizin domateslerini ilave edelim kızım.
Tabii.
Aynen. Nerede tutacağın hayatım?
Burada Nursel Hanım şimdi patlıcan böreğimizi çıkaracağız ya, bunun üzerine bırakalım.
Şuraya koyalım.
Hı hı, bunun üzerinde.
Tutacak nerede?
Sıcaklarımız.
Bakayım tutacağına ne güzelmiş. Vay, çok sevdim. Nedense danteli çok seviyorum.
Evet.
Bayılıyorum. Al sen.
Merveciğim müsaade eder misin?
Merve, bekar mısın?
Bekarım.
Kaç yaşındasın?
yirmi altıma girdim.
İstiyorsan şurada bir tane daha havlu var.
Bir tane daha alabilir miyim?
Bak Ceylan'ım uzatsın. Çok sıcak. Tamam.
Geldi.
Evet.
<laughs> Bizde önce abi evlenir, ondan sonra kardeşler. Çünkü önce gerçekten,
Ciddi misin sen bunu söyle? Kız ne alaka?
gerçekten önce abi dururken kardeş evlenirse ayıp olur.
E ne yapsın adam evlenemiyorsa?
Bunlar yıkanmıştı.
Huysuzsa, belki bulamıyordur hayatının aşkını. Kız evde mi kalsın?
Gerçi abi melek gibidir ama kısmet yok, çok iyidir, melek gibidir.
Ne? Hayır, o başka bir şey.
Kardeşim de öyle. <laughs> Ama ka- tabii ki kader kısmet.
Siz şey mi, gerçekten kural mı bu? Ba- öyledir ya aslında eskilerde.
Ya biz şimdi öyle değil ama biz öyle gördük. Hani öyle gördüğümüz için diyorum ki saygısızlık olur abine diyorum. Hani yaşta büyük olduğu için.
Bunun bir gelenek olduğunu çok bilerek hani dikkatli konuşmak istiyorum ama hani biraz da kısmet bu işler. Herkes evlenemeyebiliyor.
Evet, tabii öyle diyoruz ama tabii ki.
Şimdi abisi yani belki evlenmek istemiyordur. Evlenmezse bu kız da mı şimdi evlenmeyecek?
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey var yani. Yumurta sürecektin galiba.
Ay pardon, pardon.
Olsun. Olsun olsun, önemli değil.
Canlı yayın heyecanı. İyi ki hatırlattın. Nursel'cim ona iki damla yağ damlatalım ki parlak olsun.
Bence de, hem de daha rahat sürürsün.
Hı hı.
Ben bu arada bunu kaynayana kadar karıştırıyorum.
Aslında çok da öyle değil.
Merveciğim şekeri eridiyse bırakabilirsin.
Ha? Evet.
Şekeri eriyene kadar.
Çok çok az kaldı zaten. Eridi gibi bir şey.
Ne kadar su salmış.
Evet.
Hı, normal mi?
Kıymamız biraz yağlıydı.
Yağlıymış, evet.
Ondan.
Normalden daha fazla su salmış.
Evet.
Çekecektir o kendini. Birlikte mi yaşıyorsunuz?
Evet.
İyi mi aranız? Ha? Bir annesinin dizinin dibinden ayrı.
Ee, yani bir evin bir kızıyım. E, bir zahmet de iyi olsun artık.
Evet. <laughs> Süper.
Ya gayet iyi anlaşıyoruz.
Nursel'cim ben kızım olmadan bir şey yapamıyorum. Yani evlense ne yapacağım bilmiyorum.
Yakın oturtursun.
<laughs> Diyorum.
<laughs> Yakınını alırsın.
<laughs> O zaman damadın iş güvesi alacağız.
Bence de olabilir. Şimdiden e, damada buradan gönderme yapmış olalım.
Evet.
Hem abisini bekleyeceksin hem de iç güveysi geleceksin. Sen düşün.
Bir şey almaya gideyim veya bir şey olsun. İlla arıyorum. O benim yanımda olmadığı zaman bıktırıyorum.
Ne yapayım diye soruyorsun.
Ne yapayım diye bıktırıyorum yani.
Bence altı tane yeterli.
Yeterli.
Aralara da güzel güzel şeylerimizi koyalım.
Hı hı.
Evet, şerbetimiz kaynamak üzere. Şimdi onu muhteşem şeyimizle birleştireceğiz. Kadayıfımızla. Hayatınızda yiyebileceğiniz en güzel lezzet. Biz ekip olarak yaptığımızda inanılmaz beğenmiştik.
Evet.
Şimdi vişne inşallah çok güzel suyunu da verecek, rengini verecek ve onu buluşturacağız.
Nur, Nursel'cim bu kaynama yeter. Altını kapatalım.
Rengi çıktı, kokusu çıktı.
Oldu. Rengi çıktı bize. Evet.
Hı hı.
Bize zaten e, gerekli olan rengi. Vişnelerimizi ayıralım.
Vişneleri koymayacak mısın?
Hayır, vişneleri koymayacağım.
<gasps> Koyalım süslerken.
Bunu hayır süslerken kullanacağız.
Ha.
Ziyan etmeyeceğiz.
Çok güzel duruyor çünkü.
Yok. E, hayır, ben kesinlikle hiçbir şey çöpe atmam.
Yok.
Sadece şurubunu kullanacağız.
Tamam.
Ama bu arada da çok lezzetli olmuş.
Merve, festivaller falan nasıl gidiyor? Bu sene Ramazan etkinliği hep olur.
Oldukça, oldukça yoğun gidiyor. Ee, yoğun geçiyor daha doğrusu. Malum Ramazan ayındayız. Ee, bir yerden bir yere gitmek İstanbul içinde bile zorken kaldı ki ben hep şehir dışına gidiyorum ve annemden <laughs> ayrı kalmak böyle çok ana kuzusu gibi bir <laughs> izlenim bırakmış oluyorum ama <laughs> ama ne yazık ki öyle, yani gün içerisinde normalde de defalarca kez telefon trafiği oluyor annemle.
<laughs> Kesin evde kaldım bugünden itibaren.
Kaldı ki il dışına gittiğimizde telefonla irtibatımız hiçbir şekilde kesilmiyor, aklı kalıyor.
Aklı kalıyordur.
Çok yoğun geçiyor. Ee, tabii biraz sıcakların da etkisi var.
Çok maalesef vallahi bu sene.
Ama bizim e, mevsimimiz, bizim sezonumuz tabii ki yaz sezonu. Malum bir de Ramazan'da da etkinlikler, festivaller.
Aynen. Var mı böyle anıların falan? Neler neler oluyordur?
Ee, anılarım var. Hatta e, kendi memleketimize giderken e, bir organizasyonla alakalı ama kesiyoruz, tamam.
Bir dakika. Onunla onu bul- buluşturuyorsun.
Nursel'cim, evet, şimdi bunu buluşturacağız.
Sen bir yandan yap, biz konuşalım.
Hı hı. Tamam.
E
Hatta kendi memleketimize giderken ilginç bir anımız var.
neresi? Sizin Afyon'a giderken.
Afyonkarahisar, evet. E, Bilecik'te Söğüt yolunda.
Baban da annen de Afyonlu mu?
Şimdi şöyle, benim babam ve annem zaten akrabalar ama annem Afyonkarahisar doğumlu, iki yaşında Eskişehir'e yerleşmişler. Biz hani hep anne memleketi olarak Eskişehir'i benimsedik ama esasen Afyonkarahisar tabii ki.
Hmm. Hı hı.
E, Afyonkarahisar'a giderken Bilecik Söğüt yolunda e, üç kere aracımız arızalandı. Yani halbuki o kadar sanatçılarla gidiyoruz.
İçindekiler sanatçılarla.
E, konserin sunucusu benim. Ayrıca Karahisar'da, Afyonkarahisar'da e, oradaki yerel bir kanala da konuğuz. Üç defa arızalandı. Tam sanayiye götürüyoruz, aracı çıkarıyoruz, yapıldı. Hadi diyoruz bismillah yola tekrar devam edelim. iki üç kilometre gitmiyoruz, tekrar arıza yapıyor.
Bu arada yetişmeniz de gerekiyor.
Yani öyle bir stres yaşadık ki hiçbir zaman unutamayız.
<laughs>
Yani unutamadım ki şu an onu sizinle paylaşıyorum. Ee, üç kez yani en sonunda bıraktık.
Afyonkarahisar'dan bize araç geldi. Kanal göndermişti hatta. Biz on dakika kala yetiştik. Ama kanter içinde kaldık.
Arabada giyindiniz o zaman, makyajlar arabada yapıldı.
Yani arabada giyindik, arabada makyaj yaptık. Zaten arka valiz dolu, üç dört kişiydik yani. Hakikaten çok stresli bir gündü ama çok şükür kazasız belasız atlatmış olduk.
Yaptınız. Sana da gelince anılarını mı anlatıyor?
Evet. <laughs> Zaten Nursel'cim ben sabırsızlanıyorum. Arıyorum. Kızım ne oldu? Neredesiniz? Ne yaptınız?
Aklın kalıyor sürekli yollarda.
Evet.
Şimdi bu şerbet hepsi değil mi? Hepsini çekene kadar.
Evet. Hepsini çekene kadar.
Böyle yedire yedire, döndüre döndüre hepsini pi-, e, yedireceğiz şerbetin ekmeğin içine.
Yedire yedire. Aynen öyle. Hı hı. Hı hı.
Zaten almadığı yerde bırakacaktır.
Evet.
Ondan sonra soğuduktan sonra da kaymak ve işte süslemesini yapacağız.
Evet.
Bunun işlemi